Orada apse yapmış. Bu uyuşturucu kullanan gençlerde damar içi kullanım varsa iğne izleri. Kesinlikle derslerin birçoğunda ani bir düşüş. Çocuğun genel olarak ruh halinde hızlı bir değişiklik, bir içe kapanma durumu, çok fazla insan içine çıkmak istememe durumu. Bunların dışında sürekli bir tedirginlik hali, sürekli böyle bir terleme durumu. En büyük belirtilerinden bir tanesi budur. Eğer terlenmeyecek sıcaklıklarda çocuğun sürekli terliyorsa o zaman ciddi ciddi şüphelenin.
Hı hı.
Soğuk soğuk terleme, tedirgin olma, konsantrasyonu toplayamama, göz altında morlaşmalar. Tabii bu belirtilerin birçoğunu taşıması gerekiyor.
Evet. Uyku ve yeme düzenleri de değişir mi madde bağımlılarında?
Değişir. Tedirgin olduğu için uyuyamaz.
Hı hı.
Ya da yediğini sürekli çıkarmaya başlar. Çok fazla rahat rahat yiyemez.
Hı hı.
Bunun gibi sıkıntıları da gösterir.
Evet.
Ellerde titreme. Yoğun şekilde ellerde bir titreme ortaya çıkar. Yani genel olarak bir çocukta bir sinir bozukluğu belirtileri, emareleri görünmeye başlar.
Evet. Ama bunun hani depresyondan kaynaklanan bir durum mu yoksa bir madde kullanımından kaynaklanan bir durum mu olduğunu en iyi yine bir uzman karar vereceği için herhalde bu belirtiler gözlemlendiği zaman bir destek almak en doğrusu olacak.
Hı hı. En doğru olanı o olur.
Değil mi? Evet.
Çünkü konu çok hassas bir konu.
Evet.
Çocuğa direkt olarak sen uyuşturucu mu kullanıyorsun şeklinde yaklaşmak, eğer böyle bir durum yoksa ortada ya da herhangi bir hastalıktan kaynaklı belirtilerse bunlar, çocuğun ciddi derecede anne babasına olan güvenini ve kendisine olan güvenini sarsacaktır.
Evet. Şimdi hep böyle uzman desteği, uzman desteği diye konuşulurken aslında o kadar enteresan bir zamanda yaşıyoruz ki biz Alper Bey. Ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz katılır mısınız? Toplumun bir kesimi uzman desteği almayı son derece gereksiz. Hatta şöyle söyleyeyim, yani uzmana gitmeyi bir deli doktorluğu gibi yorumlayarak, küçümseyerek, alay ederek ve gereksiz bularak yaklaşıyor.
Hı hı.
Diğer bir kesimi de neredeyse artık günlük hayatta bir uykusuz geçen gecede bile bir uzmana gidip danışmak gerektiğini düşünecek kadar bu işin üstüne çok fazla yoğunlaşıyor.
Evet.
Hani bunun arasını gerçekten doğru şekilde bulmak ve uygulamak tahmin ediyorum önemli bir konu, değil mi?
Şimdi Türkiye bu konuda aslında çok fazla yol kat etti. Yani eskiye nazaran baktığınız zaman şu an 9 yaşındaki, 10 yaşındaki çocuklarla ben seansa girdiğim zaman benim işimin ne olduğunu çok güzel bir şekilde bana anlatabiliyor. Görevimin ne olduğunu, mesleğimin, ünvanımın ne olduğunu.
Hı hı.
Artık hani bahsettik ya, iletişim çağındayız. Çocuklar birçok bilgiye çok hızlı ulaşabiliyor.
Hı hı.
Ama sanıyorum biraz daha tam olarak ihtiyaç hissetmeyenler aman deli doktoru diyorlar. Ya da Daha önce bir psikologla bir seans yapmamış kişiler bu şekilde karşılıyor.
Evet.
Ama ben şunu da çok iyi fark ediyorum. Bana seansa gelen bir danışan geldiğinde bugüne kadar niye gelmemişim sorusunu çıkarken soruyor ve gittikten sonra onun çevresinden 3-5 tane daha farklı kişi bana geliyor. Şimdi bunu deli doktoru olarak kabul eden kişi gidip çevresine anlatır mı? Ben psikoloğa gittim, çok fayda gördüm, siz de gidin Alper Bey'e diye anlatmaz. Bu noktada faydayı gördükten sonra <clears throat> işin ciddiyetinin farkına varıp ya evet gerçekten işe yarıyormuş şeklinde arkadaşlarına da tavsiye ediyorlar.
Aslında ruhumuz o kadar çok yıpranan bir yanımız ki en çok ruhsal konularda sıkıntımız oluyor ve onun da bir uzmanına gitme ihtiyacı söz konusu tabii ki. Peki ağrı kesiciler ve depresanlar konusuna da değinelim. Programımızın sonuna yaklaşıyoruz çünkü kontrolsüz kullanımı ağrı kesicilerin ve antidepresanların tehlike arz edebilir mi?
Hı hı. Bununla ilgili yine bir hastamla ilgili bir anekdotu aktarayım size. Bir gün bir uyuşturucu bağımlısı bir hastam gelmişti. O Akinetonu, Lipton biraz böyle yol gösterir gibi oluyor ama <laughs> Lipton poşet
Evet, çok <laughs>
çayını çıkarıp içine koyarak sıcak suda süzerek kullanıyordu ve bu şekilde kendisini uyuşturuyordu. Şimdi Akineton psikiyatrik bir ilaç. Bunu normalde gidip eczaneden alamazsınız. Yeşil reçeteyle satın almanız gerekiyor. Eğer bu ilaçlar doktor kontrolünde, doktorun tavsiye ettiği şekilde kullanılmazsa yine ciddi problemlere yol açabilir. Hangi ilaç olursa olsun. Yani kulak, burun, boğazla ilgili olabilir, başka bir şeyle ilgili olabilir, kalple ilgili olabilir. Kullanılan her ilaç muhakkak doktorunun kontrolü altında kullanılmalı.
Evet, belirlenen süre ve dozda kullanımı gerekiyor.
Ve bu antidepresanlarla ilgili bir araştırma bulmuştum. O araştırmayı da web sitemde yayınladım. Daha ayrıntılı bilgi almak isteyenler web sitesini ziyaret etsin.
Evet, web sitenizi ziyaret etsin.
Orada araştırmayı okusun. Video da var içerisinde. Araştırmayı yapan kişilerle ilgili.
Evet, daha iyi bilgi alabilecekler.
Evet.
Peki uyuşturucu madde bağımlılığı tedavi edilebilir mi?
Hı hı.
Ve nerelerden uzman desteği alınabilir? Çünkü bu da özel bir alan.
Şimdi madde bağımlılığında ve alkolizmde Türkiye'de sözü geçen tek yer var. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin ayrı bir birim olan AMATEM, yani Alkol ve Madde Bağımlıları Tedavi Merkezi.
Hı hı.
İstanbul'da en iyi, bu alanda en iyi çalışma yapan birim orası. Muhakkak bu tedavi sürecinde bir psikiyatr, bir terapist ile birlikte bu çalışmanın yürütülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü kullanılan uyuşturucu ilaçların verdiği etkiyi tolere edecek, absorbe edecek, kişinin bu ihtiyacını minimuma indirecek psikiyatrik ilaçlar da var. Ama aynı derecede zararlı olmayan. Ve kişi bu ilaçlarla Bu uyuşturucu ihtiyacı azaltılarak terapilerle de davranışsal yönü değiştirilerek tekrar topluma kazandırılabiliyor.
Evet.
Eğer böyle bir bağımlılık durumu söz konusuysa, ağır düzeyde bir bağımlılık durumu söz konusuysa, damar içi kullanım gibi kesinlikle AMATEM bu konuda bir numara.
Hı hı. Evet.
Ama basit düzeyde esrar içiciliği gibi ya da ekstazi içiciliği gibi bunların tedavilerini biz de yapıyoruz.
Evet. O halde söyleyebiliriz ki sadece sağlığı kaybetmekle kalmıyor madde bağımlıları, sosyal statülerini, eşini, dostunu, çevresini, belki mesleğini, hayatının kalitesini kaybetmiş oluyor.
Tam olarak lanetleniyorlar.
Evet.
Hiçbir şeyden mutlu olamıyorlar.
Yani merak ederek başlamak gerçekten marifet değil.
Hı hı.
Dönüşü ve tedavisi çok uzun zaman gerektiren çok meşakkatli bir yol, değil mi?
Uzun ve acı verici. Mesela kısaca bir şey daha eklemek istiyorum.
Buyurun.
Eroinin bir özelliği vardır. Eroin eklemlerde bulunan kayganlaştırıcı sıvının salgılanmasını değiştirir. Eroin kullanan kişi eroin kullanmadığı zaman eklemlerindeki o sıvı daha az salgılanır. Şöyle düşünün. Eklemlerinizin sürekli paslı gibi gıcırdadığını düşünün. Onun kemiklerinizin üstünde ne kadar acı vereceğini düşünün.
Halbuki gerçekten yaratılmış halimizin ne kadar mükemmel, ne kadar büyük bir düzen içinde olduğunu hatırlarsak herhalde vücudumuza zarar verebilecek her şeyden uzak durmanın bir yolunu mutlaka arayıp bulabiliriz.
Hı hı. Formu tamamen bozuyor. Evet.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da alalım.
Hı hı.
Sonra da veda zamanımız geldi.
Sigarayı bırakmak isteyenler dediğim gibi siteden takip edebilirler. Art sigara ile ilgili bir de sunumumuz var. Onu da takip etsinler.
Hı hı.
Ben seminerin ardından tekrar seminerin slaytlarını yine siteye ekleyeceğim.
Hı hı.
Oradan takip edip bilgi alabilirler. İsteyen, sormak istediği, danışmak istediği şeyler olursa.
Sizin çalışma alanlarınızı da tekrar kısa başlıklar olarak hatırlatırsak değişik konularda sıkıntısı olanların size nasıl ulaşabileceklerini de aydınlatmış oluruz.
Hı hı, anladım. Biz evlilik, ben daha doğrusu evlilik terapileri yapıyorum. Zeka testleri uygulayabiliyorum. Kişilik testleri yapıyorum. <clears throat> Yine merkezimizde bu Alanya'da şu an pedagog sıkıntısı var.
Hı hı.
Pedagojik desteği de sağlayabiliyoruz çocuklara. Okul başarısı sorunu yaşayan çocuklarla ilgili çalışmalarımız var. Sınav kaygısıyla ilgili şu dönemde özellikle ve sınavdan sonra tercihlerle ilgili yeni bir yardım birimi oluşturacağım orada.
Evet. Evet. Bir nevi eğitim danışmanlığı da olacak psikolojik anlamda.
Haha. Yaşam koçluğu vesaire, kişisel gelişim, bunlarla ilgili çalışmalarımız da yürütülüyor. Bunlara çok fazla ağırlık vermek istemiyorum ama Alanya'dayız.
Hı hı.
Bunu burada nereden alabiliriz derlerse buyursunlar gelsinler.
Evet, uzaklarda aramaya gerek yok artık, yanı başında herkes.
Gerek yok. Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Biz çok mutlu olduk öğrendiklerimizden dolayı. Umarız seyircilerimizi de bilgilendirmişizdir. Evet sevgili izleyicilerimiz, geldik programımızın sonuna. Eğer önümüzdeki hafta Perşembe günü yine aynı saatte sizler bizimle tekrar birlikte olmak isterseniz, ki biz çok arzu ediyoruz, yeniden bu ekran aracılığıyla bir araya gelelim. Ben ve ekip arkadaşlarım hepinize güzel bir hafta sonu temenni ediyoruz şimdiden. Hoşçakalın.